Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte T C G Piri Reis denizaltısını konuşacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz gün yirmi dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Aksaz Tersanesi Komutanlığı'nın açılış töreni gerçekleştirildi. Bu törende birçok yerli ve milli deniz platformunun da teslimatı yapıldı. Başta gelen konulardan bir tanesi Piri Reis denizaltısının hizmete girmesi. Bugün bu denizaltını konuşacağız. Bu denizaltı bağlamında birçok faktöre değineceğiz. İşte sadece bir denizaltının teknik detaylarına değil, aynı zamanda denizaltıların savaşta neden bu kadar önemli olduğuna, bu teknolojilerin nasıl çalıştığına, ülkemiz savunma sanayi için ne anlama geldiğine değinmiş olacağız. E, hazırsanız hep birlikte bölümümüze geçelim. Öncelikle bir denizaltının nasıl çalıştığından başlayalım. Denizaltılar suyun altında uzun süre kalabilen ve gizlilik içinde operasyon yapabilen savaş gemileri olarak adlandırılabilirler. Çalışma prensipleri oldukça karmaşıktır. E, hiç e, girmişseniz görmüşsünüzdür. İçerisi bir insan için oldukça dar ve şöyle söyleyelim, sadece bir insanın geçebileceği boyutlarda yapıya sahiptir. Birçok teknolojinin en küçük hali olarak tasarlanmıştır. Deniz altında olabildiğince verimli şekilde kullanılabilmesi için kullanılan teknikler, kullanılan teknolojiler üst düzeydir. Ki boyutu en aza indirebilmek için bir denizaltının bu şekilde boyutlarının küçültülmeye çalışılması bu sistemi oldukça karmaşık yapıyor. Temelde denizaltılar e, suyun yüzeyine çıkmak veya suyun altında kalmak için de balast tankları dediğimiz şeyleri kullanırlar. Bu tanklar su veya hava ile doldurularak e, denizaltının yüzeye çıkmasını veya su altında kalmasını sağlıyor. Ki bu da işte deniz altında belli seviyelerde kalmasını da sağlayabiliyor. Modern denizaltılarda ise genellikle iki tür tahrik sistemi bulunuyor. Bunlardan bir tanesi geleneksel dizel elektrik ve bir diğeri de havadan bağımsız tahrik sistemi denen sistemler. Bu havadan bağımsız tahrik sistemi dizel motorları kullanmadan su altında daha uzun süre kalabilmeyi sağlıyor ki bu da operasyonel gizliliği artırıyor. Şimdi gelelim T C G Piri Reis'e. T C G Piri Reis biliyorsunuz Reis sınıfının ilk fertlerinden bir tanesi. Türkiye'nin ilk havadan bağımsız tahrik sistemli denizaltısı olarak adlandırılıyor Piri Reis. Gizlilik ve operasyon kabiliyetleri açısından da diğer denizaltılardan birazcık fark arz ediyor. Mesela altmış yedi nokta altı metre uzunluğunda ve on üç nokta bir metre yüksekliğindeki bir denizaltı bu. Suyun altında haftalarca kalabiliyor ve buradaki genel denizaltılardan üç metre daha uzun diyebiliriz bu denizaltı için. Şimdi haftalarca kalabilme yeteneğine sahip dedik. Bu özellik denizaltının düşman radarlarından saklanarak çok daha gizli operasyonlar yapmasını mümkün kılıyor. Üstelik Piri Reis'in güdümlü mermi ve yüksek hızlı torpido atabilme kapasitesi de mevcut diyebiliriz. Gelelim bu torpidolara. Şimdi sekiz adet beş yüz otuz üç milimetrelik torpido kovanıyla donatılmış bir Piri Reis'ten bahsediyoruz. E, bu da düşman unsurlarına karşı çok etkili, çok ciddi bir caydırıcılık sağlıyor diyebiliriz. Peki denizaltılar neden bu kadar önemli? Şimdi biraz da buna değinelim. Bir savaşta denizaltılar düşman gemilerini ve denizaltılarını tespit etmek, vurmak ve deniz mayınları yerleştirmek gibi çok stratejik roller üstlenebilirler bu cihazlar. Bunun yanında denizaltılar suyun altında uzun süre kalabildikleri için de düşmanın onları tespit etmesi oldukça zor oluyor diyebiliriz. Burada bir parantez açıp haberleşme teknolojisine inebiliriz. Şimdi normalde biz haberleşme teknolojilerinde işte radyo sinyallerini kullanıyoruz. Deniz altında da bunlar çok kullanılamıyor çünkü radyo sinyalleri denizin altında çok güçsüz kalıyor. Bu nedenle haberleşme teknolojisi denizin altında çok farklı işliyor. İşte genelde optik sinyaller kullanılıyor bu haberleşme metotları için. E, bu ve bunun gibi çok fazla teknik konular konuşabiliriz. Suyun altında haberleşme ile ilgili Tapir Lab olarak çalışmalarımız da mevcut. Bunları da açıklamalara yerleştirebiliriz. Şimdi dediğim gibi düşman, düşmanın bunları tespit etmesi oldukça zor dedik. Bu onları özellikle denizaltı harbi, işte deniz ablukaları gibi görevlerde de son derece etkili kılıyor diyebiliriz. E, sessiz operasyon kabiliyeti var. Düşman gemilerine ve denizaltılarına sürpriz saldırılar düzenleyebiliyor. Bunun yanında T C G Piri Reis gibi modern denizaltılarda aynı zamanda kara hedeflerine de güdümlü füze atabilme kabiliyeti de var diyebiliriz. Yani T C G Piri Reis çok geniş çaplı bir saldırı yeteneğine sahip bir denizaltıdır. Şimdi gelelim T C G Piri Reis'in Türk Deniz Kuvvetleri için önemine. Şimdi biliyorsunuz Türkiye stratejik konumu itibariyle denizlerde güçlü bir varlık göstermek zorunda. Biz de bunu Mavi Vatan'la yapıyoruz. Biliyorsunuz T C G Piri Reis Mavi Vatan'a kazandırılan bir değer. Akdeniz, Karadeniz ve Ege Denizi'nde artan, e, çıkar ilişkileri var. Türkiye'nin denizaltı filosunu biliyorsunuz güçlendirmesi gerekiyor. Bu tür sistemleri geliştirmek artık Türkiye için bir zorunluluk. Piri Reis gibi ileri teknoloji ürün denizaltılar, e, Türk donanmasının denizlerdeki caydırıcılığını çokça artıracaktır. Ki izlediyseniz birkaç ay önce Boğaz'da bir geçiş gerçekleşti. Türk donanmasına ait gemilerin İstanbul Boğazı'ndan geçtiğini gördük. İşte T C G Anadolu geçti, İ sınıfı fırkateynler geçti, yine Reis sınıfı denizaltılardan geçen oldu. Ki burada da T C G Piri Reis'i gördük ve ger-, gerçekten devasa bir denizaltı olduğunu söyleyebiliriz. Ülkemizin denizlerdeki hak ve menfaatlerini koruma açısından bu tür teknolojiler gerçekten çok önemli. Bu teknolojilerle birlikte Türkiye'nin bölgesel bir deniz gücü olarak da konumu çokça sağlamlaşmış oluyor diyebiliriz.
Şimdi gelelim biraz daha teknik tarafa. Teknik tarafta denizaltıların üretilebilmesi, bu tür fırkateynler de diyebiliriz. Bu tür ürünlerin ortaya çıkabilmesi için tabii ki tersaneler büyük önem arz ediyor. Peki bu denizaltıların, fırkateynlerin inşa edildiği tersaneler bizim için ne kadar önemli? Birazcık buna değinelim. Şimdi tersaneler sadece gemilerin ve denizaltıların inşa edildiği yerler değil bir kere. E bunu başta söyleyelim. Aynı zamanda bu teknolojilerin geliştirilmesi, test edilmesi, teslim edilmesi sürecinde de çok büyük rol oynuyor. E, alt parçalarının testi gerçekleşiyor bu tersanelerde. Tersanelerde yine mühendisler, teknisyenler, işçiler bu karmaşık ve büyük projelerin her aşamasında yer alıyorlar. Örneğin T C G Piri Reis'in yapımında kullanılan baş kısım olan Section elli diye tabir edelim biz. Bu Section elli S T M firması mühendisliğinde ve Gürdesan tesislerinde yerli imkanlarla üretildi ve Gölcük Tersanesi'nde monte edildi. E, bu gibi süreçler Türkiye'nin savunma sanayinde yerlilik oranını artırmak adına atılan en büyük adımlardan birinin göstergesi oluyor. Çünkü buralarda çalışan mühendisler, Türk mühendisler, e, yapılan işler yine Türk mühendislerinin, teknisyenlerinin elinden çıkmış, e, işler. Dolayısıyla bu tür tersaneler aynı zamanda birer okul görevi de görüyor diyebiliriz mühendisler ve diğer teknisyenler için. Şimdi gelelim biraz da bu projelerde mühendisler, hangi mühendisler görev alıyor, mühendisler neler yapıyor, biraz da bunlara değinelim. Şimdi denizaltı yapımında görev alan mühendisler genellikle gemi inşaatı, makine, elektrik, elektronik ve kontrol sistemleri gibi alanlarda uzmanlaşmış kişilerden oluşuyor. E, gemi inşa mühendisleri denizaltının yapısal tasarımından sorumlu. Makine mühendisleri ise işte tahrik sistemler ve diğer mekanik sistemlerin tasarımını yapıyorlar. Elektrik elektronik sistemleri yine takdir edersiniz ki denizaltının elektronik sistemlerini tasarlıyorlar. Kontrol sistemleri mühendisleri ise denizaltının operasyonel kontrol sistemlerinden sorumlu, sorumlu olan mühendislerdir. E, dolayısıyla bu mühendisler denizaltının her aşamasında çok kritik roller üstleniyorlar. E, projenin başarısı için bu çalışanlar gerçekten çok önemli. Buradaki büyük çabayı, buradaki büyük özveriyi, e, bu mühendislerin çalışmasından görebiliriz. Şimdi biraz önce T C G Piri Reis'in tersanede üretilmesi aşamasında, e, S T M firmasını göstermiştik. S T M firmasının da bu projede yeri çok büyük. Biraz da buna değinmek istiyorum. Şimdi S T M firması projenin tüm koordinasyonunu sağlayan bir firma. Denizaltının baş kısmı olan, e, Section ellinin Türkiye'de üretimini gerçekleştirdi bu firma. Bu bölüm denizaltının ana silahlarını ve güdümlü mermilerin atılmasını sağlayan sistemleri barındırıyor, e, Section elli. S T M ayrıca proje kapsamında tasarım, mühendislik ve sistem entegrasyon faaliyetlerini de üstlendi. Yerli katkıyı artırmak için yapılan çalışmalarda da çok önemli bir rol oynuyor diyebiliriz S T M için. Projenin her aşamasında S T M firmasının yer aldığını söyleyebiliriz. Hatta S T M firmasının ayrıca kendisinin işte S T M beş yüz diye bir denizaltı projesi de mevcut. Bunları da belki diğer bölümlerimizde konuşuruz.
detaylıca. E, yani sonuç olarak bölümümüzü biraz toparlamak gerekirse T C G Piri Reis denizaltısı Türk savunma sanayinin ulaştığı noktayı, potansiyeli gösteriyor. Bu denizaltı sadece teknolojik bir başarı değil, aynı zamanda Türkiye'nin denizlerdeki stratejik gücünü de artıran bir unsur. Dolayısıyla S T M gibi firmaların da bu projedeki katkısı yerli savunma sanayinin ne kadar ilerlediğini bir göstergesi oluyor. T C G Piri Reis ve benzeri projelerle Türkiye'nin mavi vatandaki gücü her geçen gün daha da artıyor. Biz de bu ve bunun gibi teknolojik gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. İzlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.